Ben Kerim'in kapısına geliyorum, günahlarımdan korkuyorum. Çünkü Kerim'in kapısına.
Allah Allah. İnşallah.
Hepimiz Kerim'in kapısına geliyoruz inşallah oluruz.
İnşallah kapısında gidiyoruz. İnşallah.
Ya Allah. Mevla'ya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halki kullihim. Huvel habibüllezî turca şefaatuhu likulli hevlin minel ehvali muktehimi. Mevla'ya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halki kullihim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Sure-i Ankebut'un sonu 61. ayet. Evet, 61. ayettir. Ve le in sa'altehum men halakas semavati vel ardı. Efendim ondan evvelki ayet-i kerime buyuruyor ki ve keyyim min dabbetin la tahmilu rizkaha Allahu yerzukuha. Tevekkül hakkındadır. Bütün insanların böyle gaflette, gaflete daldığının sebebi dünyaya olan muhabbetidir. Acaba ben nerede yiyeceğim, nerede içeceğim? Bu düşünceleri onu bütün bütün istiab etmiş kalbini. Emrediyor Cenab-ı Hak onlar baksınlar ve keyyim min dabbetin, ne kadar dabbe yedubbu alel ardı, ruhlu oldu mu kısmet arar. Ne kadar ruhlu mahlukatın var ki la tehmilu rizkaha, rızkını hamledemez, kazanamaz, beraber gezdiremez. Halbuki Allahu yerzukuha, Allah kısmetini veriyor. Bu mahlukat, ruhlu canavarı olan mahlukat, hepsi de kısmeti yiyor. Çünkü ruh oldu mu kısmet ister. Bunların hepsi kazanmıyor ki. Kazanan zaten insan ve sıçan ve fareden, karıncadan başka bir şey değil. Hiçbir hayvan yarını düşünmez. Hatta bir hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, eğer insan hakkıyla tevekkül etseydi, nasıl ki sabahleyin aç karnıyla yuvasından çıkar bir kuş, akşam karnı doyurmuş olarak geliyor. Aynen onlar da aynı öyle mahluk, ben kısmetimi öyle yetiştirirdim.
Onun için ve keyyin min dabbetin, düşünmeyiniz kısmetinizi o kadar. Ne kadar canlı mahluk var ki la tahmilu rizkaha, rızkını kazanamıyor. Lakin Allahu yerzukuha, Allah yetiştirir kısmetini. Ve iyyakum, sizin de öyle yetiştirir. Ve huve semi'u, Allah işitiyor. Sizin düşünceniz acaba ben nereden yiyeceğim? Kim bana bir şey verecek? El-alimu bilir niyetinizi, kalbinize geleni nereden kazanacağım? Bu mevzu orada bitiyor. Sonra yine bu mevzuya birbirine müteallıktır. Ben gözünüzün önünde bu kısmetler nereden çıkıyor? Kim çıkarıyor? Yerden gökten değil mi? Öyleyse yeri göğü halk edeni nasıl kabul ettikten sonra nasıl inkar edersiniz bunu? İlzami bir delil olarak Cenab-ı Hak beyan buyuruyor. Buyuruyor ki وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ, ey Habibim, Halikini inkar eden ve putlere tapan kimselerden faraza sorsan ki men halakas semavati vel ardı, bu gökleri kim halk etti? Bak gökler havada, altında direk yok, dam yok, falan yok, havada nasıl halk etmiş? Ve onun içinde ne kadar ne gibi mahlukatlar var. Vel ardı, yerleri, ya su üzerinde onun içinde ne kadar mahlukatlar var. Sonra yer ile halk aynı nasıl ki zevc zevce ikisinden tevellüd ediyor erzak. Yukarıdan yağmurlar, güneşler zuhur ediyor, aşağıdan da erzak zuhur ediyor. Ve sekhara şemse, güneşi vel kama, güneş ile ayı müsehher etmiş. Menfaatiniz için güneş çıkıyor, güneş çıktığı anda yere kadar, hatta 6 saniyede diyorlar, 6 saniyede yere gelir onun ziyası tesiri, tesir ediyor yerin üzerinde nebatat zuhur ediyor. Ve ondan sonra da eğer yalnız güneş olsaydı zaten yakardı, hiçbir şey zuhur etmezdi. Vel kamera, geceyi de halk etmiş, gece de onun serinliğini alıyor ki yakmıyor. İşte bak güneşin ve ayın gelip gitmesi, yerin halk edip etmesi. Eğer sorarsan bunu kim yapıyor? لِيَقُولُنَّ Allah, yer cevap olamaz ki. Allah diyecek, başka bir şey diyemez. Eğer dese bunu bu put yaptı falan yaptı dese, haydi yapsın biz de göreyim diyeceksin. Diyemez. Elbette bu yüzü halk etti. Hakikaten şimdi de herhangi Yahudiye, Hristiyaniye, Yahudiye, Ermeniye desen, kim halk etti bu güçleri? Allah. Yeri kim halk etti? Allah. Güneşi Allah. Ayı Allah. Peki bunları böyle kabul ettikten sonra ki güneşi de ayı da halk etmiş odur. Yeri göğü halk etmiş odur. Erzak hepsi oradan çıkar. Bunu halk ettikten sonra فَاَنَّا تُؤْفَكُونَ, yani فَاَنَّا تُصْرَفُونَ عَنْ تَوْحِيدِهِ. Niçin Cenab-ı Hakk'ın tevhidinden vazgeçiyorsunuz da Allah var, başka kimse yok, kuvvet-i kudret O'nundur, putların filanların hiçbir kıymeti yok, niye demiyorsunuz?
Yani ani olarak sorsalar diyeceksiniz Allah halk etti. Peki madem ki Allah halk etti ikrar ediyorsunuz, neye tekrar ikrardan sonra inkara birbirine mütezat olarak varıyorsunuz efendim? Putlar da var, bilmem şu da var, bu da var diyorsunuz. Sonra Allahu yebsutur rizka limen yeşâ'u ve yakdir. Allahu yebsutur rizka. Allah bir kısmeti bast eder, çoğaltır. Bazı insanların kısmetini geniş yapıyor. Limen yeşâ'u istediğini, min ibadihi ve yakdiru, darlatan da olur. Allah bir bazı insanların kısmetini geniş yapıyor, imtihanen acaba şükreder mi? Bazı insanların kısmetini de dar yapıyor, acaba sabreder mi? Bu Halık-ı kainatın hüküm onun olduğuna işarettir. Hükmün icabatıdır. İnna Allaha bi kulli şeyin alim. Allah her şeye alimdir. Her şeye alimdir yani hakimdir. Yeri yerine halk etti. İnsanların bazıları zenginliğe tahammül etmiyor. Eğer fazla zenginlik verirse gider ya katil yapar ya cinayet yapar, nihayet felaketlere uğrar. İnsanların bazıları fakirlere tahammül etmiyor. Çok fakir olursa şükür etmez de küfre kadar işi getirir. Halık-ı kainat hikmet-i kahiresiyle bazılarının kısmetini az yapar, bazılarını dar yapar. Hatta insanlar da böyledir. Bakınız sizin maiyetinizde fazla birkaç tane işçi olursa hepsine müsavi mi veriyorsunuz? Elbette usta olanlara biraz fazla verirsiniz. Usta olmayanlara biraz noksan verirsiniz. Bunun üzerine tefsir diyor ki Sadiye Şirazi'den naklen. Ben diyor Halep'teydim. Halep hükümdarı işitmiş ki benim ismimi de davet etti. Ben de yanına gittim. Orada bulunduğumuz zaman maliye memuru, şimdiki ıstılahla maliye vekili, çağırdı huzuruna bir liste verdi. İçinde 5-10 isimler vardı. Memurun ne diyor ki, bu adamlar daimi olarak bizim dergahımızda bulunuyorlar. Vakitli vakitsiz ama burada yürüyorum. İşine dikkat ediyorlar. Hizmetinde sadık insanlardır. Bunların aldığı yevmiyeyi bir misil alava. Ondan sonra diyor ikinci bir listeyi de çıkardı verdi. Dedi bunlar eğer ki buraya girmişler ama işinde tehavün ediyorlar, çalışmıyorlar, çok zamanda bulunmuyorlar. Bu işe layık insanlar değildir. Onların da yevmiyeleri bir miktarı tenzih. Bunu işittikten sonra kendini düşünmeden birdenbire bir ağlamak tuttu beni diyor. Efendim dedim, aynen Cenab-ı Hakk'ın da kuluna karşı olan muamelesi bu. Dergâh-ı ilahiyeye kendini merci ittihaz eden kimseler hiçbir zaman orada meyus olmaz. Allah-u Teala ahireti verdikten sonra dünyada da rahat geçer gider. Fakat o dergahı bırakıp da şunun bunun kapısına giren adamlar nihayet ne dünyayı bulur ne ahireti her ikisini de.
Demek ki Allah'dır yebsutur rizke limen yeşâ ve yekdir. İnnallâhe bikulli şeyin alim. Allah Celle Celaluhu her şeye alimdir. Her kimseye ne lüzum varsa muktezai hikmetle onu ihsan eder. Yine tekrar aynen ilzami olan delil. Ve lein seeltehum ey ekmeler Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer sorsan ya bu iman etmeyenlerden sorsan, men nezzele mines semâi mâen. Bak görüyorsunuz ki eğer